Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte hem Cini'yi yükselteceğim arkadaşlar, hem de arkadaşlar 16.500 olacağım arkadaşlar. Hemen geçelim. Arkadaşlar şu an oyundayız. Az kaldı. Hani 22 kupa sonra kasıyoruz ama tabi zaten 3-4 oyunda direkt 10 dakika olduğu için videoyu fazla durdurmayı düşünmüyorum. Arada bir yerlerde arkadaşlar size bana görev vermek istiyorsanız verebilirsiniz ama çok ağır bütçelere gücüm yetmeyeceği için çok ağır vermeyin, yoksa sizin isminiz çıkmaz. Burada çok profesyonel var. Canım gerçekten çok az. Ancak kurtulmaya çalışıyorum ama artık olduğu kadar. Neyse, en azından bir kişi kurtardık. Yine eksi 6 yiyorsam eksi 5 bir kupa azıcık olsun. Cini'yi bu arada bir yükseltmeye çalışıyorum. 19 rütbe olursa hemen gıcık olurum, ona 20 yaparım. Ben de 19 rütbeli hiçbir karakteri görmezsiniz. Ya 20'dir ya 15 falandır. Ben bunu alırım baba. Dur ya, rahat bırakalım işte, daha niye cıvıyorsun? Ya çok şey diyorlar şunlar, şeyimi çalanlar. Tamam team. Sana hiç güvenmiyorum ama. Hemen satıyorsun çünkü. Sen bir gel bakayım buraya. Tamam, bittik, biz de bittik. Hadi ya, biliyordum ya, neyse. Azıcık daha oynayalım. Arkadaşlar uzun zamandan sonra abisi yemeği başardım. Ve artı 5 yedim. Birazcık da olsa telafi ettim. Şimdi bakalım. 75 25 kupa kaldı.
Kum gibi, kum gibi ezip geçme.
Arkadaşlar şu an 1400 1492 oldum. Şimdi
Sonbahar Damlarımıza, biz seninle sararırdık. Sonbahar damlardı damlarımıza, biz seninle sararırdık. Aydınlansın diye şu kirli yüzler, biz durmadan savaşırdık. Aydınlansın diye şu kirli yüzler, biz durmadan savaşırdık. Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da sarılayım ayaklarına. Kum gibi, kum gibi ezip geçeyim. Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da dolanayım ayaklarına. Kum gibi, kum gibi ezip geçme. Martılar avlardı çöplüklerde, biz seninle gülüşürdük. Martılar avlardı çöplüklerde, biz seninle gülüşürdük. Şehirlere bombalar yağardı her gece, biz durmadan sevişirdik. Şehirlere bombalar yağardı her gece, biz durmadan sevişirdik.
Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da sarılayım ayaklarına. Kum gibi, kum gibi ezip geçme. Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da dolanayım ayaklarına. Kum gibi, kum gibi ezip geçme.
Arkadaşlar, şu an 5 kupa kaldı. İsterseniz hemen geçelim. Harcıyorum. Devam edelim.
Martılar ağlardı çöplüklerde, biz seninle gülüşürdük. Martılar ağlardı çöplüklerde, biz seninle gülüşürdük. Şehirlere bombalar yağardı her gece, biz durmadan sevişirdik. Şehirlere bombalar yağardı her gece, biz durmadan sevişirdik. Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün.
Arkadaşlar, birinci olduk ve artık şükürler olsun büyük kutuya geçebiliyoruz.
Arkadaşlar yine ben taktiğimi yapıyorum. Ya taktik değil de bu kalsın. Buraya geliyorum. Bunu yapıyorum. Ondan sonra geliyorum. Basıyorum. Basıyorum. Direkt basıyorum. Ve 50 yazdı. Bu genellikle mega kutuda geliyor arkadaşlar. Siz de mega kutularda deneyin. Direkt basın. Direkt basın. Basarsanız tabii ki de kazanırsınız. Ben bastım, kazandım. Size deneyin arkadaşlar. Şu an 6504 olduk. Bakayım arkadaşlarım arasında. En iyisi benim. Şunu değiştireyim bir. Buraya ay al rengine bakayım. En iyisi bu, en parlak falan ya. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.